Ankara'da hareketli dakikalar vardı. İddiaya göre bir yetişkin sesinden rahatsız olduğu çocukları parkta taşla darp etti. Çocukların yakınları olaya dahil olunca kovalamaca başladı. Benzinliğe kaçan saldırganı linçten polis kurtardı.
Kaçtı ama kurtulamadı. Kapıyı kapatmaya çalışırken sopaların hedefi oldu. Çalışanlar araya girse de tansiyon düşmedi. Polis bile o kişiyi öfkeli grubun elinden zor kurtardı.
Çocuk düşmüş yere. Ondan sonra kafasına taş atmış.
İddiaya konu olan olay Ankara'da meydana geldi. Yer Etimesgut ilçesi Ahi Evran mahallesindeki bir parktı.
Mahalledeki parkta oynayan çocukların sesinden rahatsız olduğu ve parktaki oynayan çocukların kafasına taşla vurduğunu öğrendim. 4 tane çocuğun kafasına taşla vuruyor. Daha da vurmak isterken aslında oradaki halkın tutup müdahale etmesiyle son buluyor.
Kavgayı saniye saniye görüntüleyen Burak Çayeli'nin de anlattığı gibi durumu fark eden çocukların yakınları o kişiye müdahale etmek istedi. Saldırgan benzinliğe kaçtı. Kovalamaca az kalsın lince dönüşecekti. Ellerinde sopalarla soluğu benzinlikte alan kalabalık saldırganı darbetti. Araya çalışanlar girse de öfke dinmedi. Kaçan kişinin saklandığı dükkan taşlandı. İhbar üzerine benzinliğe gelen polis ekipleri saldırganı gözaltına aldı. Parkta yaralanan çocuklarınsa durumu iyi. Yaşadıkları şokun etkisi altında hastaneye kaldırıldılar.
Korkma korkma bak.